Uzunlukları 360 cm ve 264 cm olan iki bakır tel gösterilmiştir. Bu tellerin ikisi de hiçbir parça artmayacak şekilde eşit uzunluktaki parçalara ayrılmıştır. Daha sonra bu parçaların her biri bükülüp iki ucu birleştirilerek kare şekline getirilmiştir. Buna göre elde edilen kare şeklindeki parçalardan birinin sınırladığı bölgenin alanı en fazla kaç santimetre karedir? 360 santimetre ile 264'ü parçalayarak küçük parçalar elde ettiği için, yani büyük parçalardan küçük parçalara gittiğimiz için burada EBOB'u kullanacağız. 360 ile 264'ün EBOB'unu buluyorum. İkisi ilk bakışta 4'e bölünüyor. 4'e böldüm 90. 4'e böldüm 6 kere 4 24. 24 kaldı 6. Evet, ikisi ilk bakışta 3'e bölünüyor. 3'e böldüm 30, özür. 3'e böldüm 22. Tekrar bunlar 2'ye bölünüyor. 15. 2'ye böldüm 11. Başka da ortak böleni yok. 4 ile 3'ü çarptım 12. 12 ile 2'yi çarptım 24. Yani bu çıkan 24 değeri, parçalardan bir tanesinin uzunluğu. Bu parçaları biz kare şekline getiriyoruz. Yani dört kenarı olan bir şekil yapıyoruz. Yani 24'ü 4'e bölerek bir kenar uzunluğunu bulmuş oluyorum bu karelerin. 6. Alanını sorduğu için karenin alanında 6'nın karesi olduğu için 6 çarpı 6'dan cevabımız 36 çıkacaktır. Aşağıda bazı sayılar ve karşılarında bu sayıların asal çarpanlarının toplamları yazılmıştır. Asal çarpanlarının toplamları. Buna göre bu sayılardan hangisinin asal çarpanlarının toplamı yanlış yazılmıştır? Sayımız 20. 20 sayısını düşünelim. 5 çarpı 4'tür. 5 çarpı 4 de 2'nin karesidir. Asal çarpanları 2 ve 5. 2 ile 5'in toplamı 7 midir? Evet. 40'a bakalım. 40 sayısı 5 çarpı 8'dir. 5 aynen yazılır. 8 2'nin kübüdür. Asal çarpanlar 2 ve 5'tir. Toplamı 7 yapar. Yanlış. 45'e bakalım. 45 sayısı 5 çarpı 9'dur. 5'i aynen yazdım. 9 3'ün karesidir. Asal çarpanları 5 ve 3'tür. Toplamı 8'dir. Doğru. Yanlışı soruyor zaten. Bulmuşuz ama hepsini bir bulalım. 60. 60 sayısı 6 çarpı 10'dur. 6 sayısı 2 çarpı 3'tür. 10 sayısı 2 çarpı 5'tir. Asal çarpanlar 2, 3 ve 5'tir. Toplarsam 5, 8, 10'dur. Bu da doğru. Yanlış olanımız 40'tır.
Aşağıdaki şekilde içinde silgilerin olduğu uzunlukları 162 mm ve 252 mm olan iki farklı silgi kutusu verilmiştir. Özdeş silgiler bu kutulara aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Silgilerin genişlikleri milimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre her iki kutuda silgi sayıları toplamı en az kaçtır? 162 mm ve 252 mm'yi böldüğüm için, büyükleri küçük parçalara böldüğüm için EBOB'u kullanacağım. 162 ile 252'nin EBOB'unu buluyorum. Yani ortak bölenlerini buluyorum. İkisi de 2'ye bölünür. 2'ye böldüm 81. 2'ye böldüm 126. Tekrar 2'ye bölünmez bunlar. Sanki 9'a bölünür. 9'a böldüm 9. 9'a böldüm 9 kere 1 9. 36 4. Başka ortak bir şey yok. Bunların ortak bölenleri 18. EBOB'ları 18. Yani bu 18 demek buradaki silginin bir tanesinin uzunluğu demektir. 18 milimetre. Ama bunu sormuyor. Neyi soruyor? Kaç tane silgi alır diye soruyor. 162'yi 18'lik silgiler doldurursam kaç tane alır? Bakın 162'yi 18'e bölmüşüm. Kaç çıkmış? 9. 252'yi 18'e bölmüşüm. Kaç çıkmış? 14. Yani bu 9 tane alır. Bu 14 tane alır. Toplamı ise 23 yapar. Aşağıda verilen mavi ve kırmızı renkli dikdörtgen şeklindeki camların her birinin alanı 24 santimetre karedir. İkisinin alanı da aynı ama farklı uzunluktalar bak. Bu camların kenar uzunlukları 2 santimetreden büyük ve santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Kenar uzunlukları birbirinden farklı olan camlar şekilde gibi uzun kenarları dik kesecek biçimde konulduğuna göre üst üste geldikleri bölgelerin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? 24 santimetre kare her birinin alanı. Alan bulunurken kısa kenarla uzun kenar çarpıldığına göre ben 24'ün çarpanlarını düşüneceğim demektir. 1 ile 24'ün çarpımı, yani kısa kenar 1, uzun kenar 24 olabilir mi acaba? Kenar uzunlukları 2'den büyük olduğu için bu olmayacaktır. 2'ye 12 olabilir. 2'den büyük değil yine bir kenar olmadı. 3 çarpı 8, 3 kere 8 24, kenar uzunlukları 2'den büyük. 3 ile 8 olabilir. Başka ne olabilir? 4 ile 6 olabilir. Başka da yok zaten. Yani bunlardan birisi şu kısa olanı 4'e 6'dır. Kısa kenar 4, uzun kenar, şu uzun kenar 6. Şu uzunumsu olan dikdörtgenin kısa kenarı 3, uzun kenarı da 8 olur.
Bize şu bölgenin alanını soruyor. Şimdi şurası 4, burası da 3 olduğuna göre 4 ile 3'ünün çarpımından cevap 12 çıkar. Bir otelin çamaşırhanesinde yıkanan dikdörtgen şeklindeki eşit büyüklükteki çarşaflar eşit uzunlukta iki çamaşır ipine birbirine bitişik biçimde asılarak kurutulmaktadır. Çarşaflar ipe bu şekilde asıldıklarında çamaşır direklerinin her ikisine de temas etmektedir. Çarşaflar ipin birine uzun kenarlarından katlanarak, diğerine ise kısa kenarlarından katlanarak aşağıda gösterildiği gibi asılmıştır. Çarşafların kısa kenarlarının uzunluğu 165 cm, uzun kenarların uzunluğu 270 cm olduğuna göre her iki ipte asılı olan çarşafların sayılarının toplamı en az kaçtır? 165'leri birleştiriyor. Burada da 270'leri birleştiriyor. Uzunluk aynı. Yani 165'leri ve 270'leri birleştirdiği için bunun katı demektir. Ekokunu bulmam lazım. İlk bakışta bunlar 5'e bölünür. 5'e böldüm 33. 5'e böldüm 5 kere 5 25 54. 3'e böldüm, ikisi de 3'e bölünüyor. 11. 3'e böldüm 18. Başka da ortak bir şeyleri yok. 11'e böldüm 1. 18'e böldüm 1. Bunların katı yani ne olur? Bunların hepsinin çarpımı 5 çarpı 3 15 çarpı 11 çarpı 18. Bunları çarpmaya gerek yok. Bu ipin uzunluğu bu. Bana çarşaf sayısını sorduğu için buradaki çarşaf sayısını bulmak için 15 çarpı 11 çarpı 18, yani ipin uzunluğunu çarşafın uzunluğuna bölüyorum. 165'e bölüyorum. Bu ipteki çarşaf sayısı çıkıyor. Artı yine ipin uzunluğunu yani 15 çarpı 11 çarpı 18'i buradaki çarşafların uzunluğuna yani 270'e bölüyorum. Bu bunun katı olduğu için zaten sadeleşecek. Yani çarpmaya gerek yok. 15'te 165'i sadeleştirirsem 11, 11 ile de 11'i sadeleştirirsem burada 18 tane. Buraya 18 tane gidiyor. 15 ile 270'i sadeleştirirsem burada 18. Bu 18, bu 18'i sadeleştir kalır burada 11. İkisinin toplam çarşaf sayısını sorduğu için cevabım 29 olur. Aşağıdaki şekilde bir grup öğrencinin okul numaraları verilmiştir. Buna göre bu gruptan en az kaç kişi ayrılırsa kalan öğrencilerden herhangi ikisinin okul numaraları aralarında asal olur. 53 sayısı asal, 17 sayısı asal, 14 sayısı 2'nin kuvveti yani 2'nin 4. kuvveti, 27 3'ün kübü, 10, 12 ise 4 çarpı 3 olduğu için 2'nin karesi çarpı 3. 25 ise 5'in karesi. Bu 17, bu da 53. Hangi ikisi çıkarsa veya hangi biri veya hangi üçü çıkarsa geriye kalanlar aralarında asal olacak. Şimdi iyi bak. Ben şu numarayı çıkarırsam, 2'nin karesi çarpı 3'ü çıkarırsam, bu yok farz et. Başka ortak bir şey kalıyor mu bakın? 53 ile 17 yok. Ortak bir çarpanı yok. 53'te 2'nin 4. kuvveti yok. 53'te 3'ün kübü yok. 53'te 5'in karesi yok. Ortak çarpanı yok. O yüzden en az bir tane ben bunu çıkarırsam diğerleri kendi arasında asal olur derim.